Arkadaşlar yeni videodan merhaba. Aa, bugün başlıktan da gördüğünüz gibi aa, otomatik iksir farm yapacağız. Hemen hızlı bir şekilde videoya geçmek istiyorum çünkü aa, video uzun süreceği için, aa, videoyu da çok uzun tutmak istemediğim için bu şekilde yapıyoruz hemen hızlı bir şekilde. Şimdi biz sistemimizi yapmaya başlayalım. üç tane böyle koyduktan sonra bir tane üstten üste çıkıyoruz. Tekrar üç tane koyuyoruz. Böyle çıkıyoruz ve çat çat bitti. Bu kadar. Hemen şimdi göstereceğim tekrar. Sakin olun yani videoyu falan durdurmaya çalışmayın. Salak saçma. on saat üç, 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 bir, iki. İkinci. dört tane blok bırakıyorsunuz. Yani dört koyuyorsunuz. Tekrar aynısını simetrik olarak aynı yere koyuyorsunuz. Şimdi bunun bir önüne sandık koyuyorsunuz. Bu şekilde yaptıktan sonra bunun üstüne simya standı. Simya standına bağlı olarak şöyle. Tekrar böyle. Huniler bu arada simya standlarına bağlı olsun. Dikkat edin ona. Sonra vay efendim çalışmıyor, vay efendim işte yanlış yapıyorsun falan filan demeyin arkadaşlar bana. Bakın alttan, yani alttan koymamızın nedeni işte. Neyse. Bu şekilde yaptıktan sonra şuraya da huniyi bağlayalım. Ee, bu, böyle yaptıktan sonra hemen şuradan taş tuğlalarımızı alıyoruz. Şuraya ikinci bloğa, ikinci bloğa ve ikinci bloğa bu şekilde koyuyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Daha sonra buraya kızıltaş yineleyicilerimizi koyuyoruz. Bu şekilde koyduktan sonra şimdi de bunların bir önüne şu şekilde kızıltaşlarımızı yerleştireceğiz. Bu şekilde yaptıktan sonra sistemimiz neredeyse hazır. Yapıyoruz. Tamam. Şimdi kızıltaşları bağlayacağız. Böyle. Ça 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 ça. Hemen hızlı bir şekilde yaptım. Şimdi asıl meseleye geçelim. Evet. Ha. Şimdi biz şöyle yukarıya çıkalım bir. Şimdi arkadaşlar arada beynim yani çalışmıyor böyle arada. Duruyor bir anda. Ee, şimdi şuraya koyuyoruz bunu. Şu, şuraya koyalım hatta. Şuraya koyduktan sonra hemen hunilerimi, e, pistonlarımızı bağlayacağız. Umarım. Bir tane de şuraya, tamamdır. Ya ananın. Neyse arkadaşlar. Şöyle yiyelim şunu. Bunu yaptıktan sonra oğlum, yukarıda zombi şey sandım, adam sandım onu. Şimdi kızıltaş karşılaştırıcılarımızı alıyoruz. Bunları şu arka tarafa koyacağız.
Şuraya bakacak şekilde. Daha sonra buraya da o, ne tarafa koysak? Şu tarafa koyalım. Şimdi sen de mi uğraşacağım bir de? Şimdi arkadaşlar bunu yaptıktan sonra hemen şuraya elli beş tanemizi koyuyoruz. Ya oğlum git. Sinirim bozdu. İki tane villager var. Bakın arkadaşlar bu gidecek gidecek neyse. Çat kesilecek bir anda. Çat. Oba. Niye kesilmedi bu? Tam çözemedim şu an olayı. Bu şekilde. Acaba bu mu eksik? Yani eksik değildir o. Yani eminim. Ama yine deneyeceğiz yani. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz şu an. Evet. Evet, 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 evet. Tamam, çalışıyor bu sefer. Sistem şu an çalışıyor. Oğlum gel. Heh. Gördüğünüz gibi sistem çalışıyor şu an. Tek sıkıntı şey koymamakmış. Üstündeymiş su şişeleri. Çat. Tamam kardeşim, bu şekilde. Tamam. Bu sistemi yaptık sonunda yani arkadaşlar. Sonunda bu sistemi de yaptık yani. Şimdi hemen test aşamasına geçelim. Şuraya nether wart'larımızı koyuyoruz. Bu buraya geçtikten hemen sonra yapacağım. Tak diye koyacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunu buraya koyduk. Tamam mı? Lan. Of. Arkadaşlar kayıt durdu biraz önce. Biz şu amına koyduğumun çocuğunu öldürmemiz lazım aslında. Şimdi gördüğünüz gibi sistem zaten çalışıyor. Hemen test aşamasına alıyoruz. Anasını sikerim. Of. Yine illa uğraştıracak beni ya.
Ben buraya atıyorum aga. Şimdi bu otomatik olarak çalışacak. Ben karışmayacağım. Tararat. Hemen şuradan izleyelim hatta. Şöyle izleyelim. Arkada da müzik çalıyor. Buraya geliyor. Bu şekilde arkadaşlar, ben sadece bir tanesini göstereceğim zaten. Yani, e, elli beş tane yetiyor diye. Şimdi bir de, e, sonoyuncu oynayanlar, oynayan arkadaşlar var. Onlar için de otuz üç tane mi otuz beş tane mi öyle bir şey öneriyorum. Aa, bu da şey için, Kızıltaş meşal şey için yani. Kızıltaş, e, şeyi varmış orada. Şu hunilerden hızlı gidiyormuş. Daha hızlı gidiyormuş yani. Öyle bir şey. otuz üç tane otuz beş tane yetiyor. Eğer olmuyorsa elli beş tane tekrar deneyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar geldi buraya garip iksirlerimiz. Neyse. Arkadaşlar sistemimiz bu kadar. Ee, isterseniz dört sistemli, yani dört taneli beş taneli gösterebilirim. Ha, onları da gösteririz. Bir de, e, daha fazla survival videoları gelmesi, gelmesini istiyorsanız işte para kasma falan, e, yorumlara yazarsanız hemen çekerim arkadaşlar yani. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.